Google Play Store'da yer alan ve sürekli karşınıza aynı oyunları çıkartan algoritmadan sıkıldıysanız 10 numara bir videoyla karşınızdayım. Gerçekten Google Play Store sürekli öne çıkartılan ve sizin oynadığınız tarza yakın oyunları karşınıza getiriyor. Bu yüzden yeni deneyimler yaşayamıyorsunuz ve çok güzel oyunları kaçırıyor olabilirsiniz. Daha önce videolarımda da bahsetmiştim dostlar, TapTap uygulamasından Tap Tap diye yazılıyor. Android kullanıcıları da iOS kullanıcıları da bu uygulamayı kullanabiliyor. Ama Android tarafında aynı Google Play Store gibi oyunları indirebiliyorsunuz. TapTap içerisinde özellikle erken erişim olarak sunulan veya bölgesel kısıtlama olan oyunlar bol bol var. Yani henüz Avrupa veya Türkiye bölgesinde yayınlanmamış oyunları oynayabiliyorsunuz. Ama bunun için de bir VPN'e ihtiyacımız var ve videomuzun sponsoru Planet VPN de tam burada devreye giriyor. Bugün bu videoda size 5 farklı oyun önereceğim ve bu oyunlara Planet VPN kullanarak nasıl gireceğinizi anlatacağım. Aynı zamanda Roblox veya Discord gibi kısıtlama getirilen uygulamalar için Planet VPN kullanacağız. Bu arada Planet VPN tamamen ücretsiz bir uygulama dostlar ve kesinlikle herhangi bir şekilde kayıt olmanıza gerek yok. Ama diyelim ki daha fazla sunucuya ve premium sürüme ihtiyaç duydunuz. Bir kere ücret ödeyerek 10 farklı cihazda kullanabiliyorsunuz. Yani bir premium hesabın parasını 10 arkadaşınızla paylaşırsanız çok karlı bir şekilde premium avantajlardan yararlanabilirsiniz. Neyse, hadi gelin oyunlara göz atalım. Cozy Island ile başlayalım. TapTap üzerinden Cozy Island araması yaptığınız zaman farklı bölgelerde erken erişim olarak yayınlandığını görebilirsiniz. Bu oyunda cinsiyet seçiminizi yaptığınız zaman tatlı bir dünyaya giriş yapıyorsunuz ve Cozy oyunları oynaması basit ve rahatlatıcı olduğu için çok zorlanmadan amacınız hedefleri gerçekleştirmek oluyor. Mesela odun bul, su topla, taşları kır, NPC'lerle iletişime gir gibi oynanış dinamikleri var. Kendi evinizi dizayn edebileceğiniz gibi bulunduğunuz dünyayı da daha güzel bir yer haline getirebilirsiniz. Kıyafetlerinizi değiştirebilirsiniz ve her şeyi elde edene kadar uzun saatler vakit geçirebilirsiniz. Oyunu indirmeden önce Google Play Store'a giriyorsunuz dostlar. Planet VPN'i indiriyorsunuz ve Planet VPN'in hiçbir şekilde kayıt olmadan kullanabileceğiniz ücretsiz sunucularından Amerika'yı seçiyorsunuz. Daha sonra TapTap uygulaması üzerinden indirdiğiniz Cozy Island'a girip sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Dongwu Odyssey ile devam edelim. Görsel anlamda benim çok hoşuma giden bir oyun. 2024 yılının sonlarına doğru ilk Steam için yayınlandı ve mobile port edilme çalışmaları da bu yılın başlarında başladı. Sizin de gördüğünüz gibi ilginç ama güzel bir tasarımı var. Bu oyunda bir ekibi kontrol ediyorsunuz ve Asya mitolojisinden esinlendiği için özellikle Çin tarzına yakın bol bol karakterle karşılaşabilirsiniz. Bu karakterler ile sıra tabanlı stratejik savaşlara giriyorsunuz ve doğal olarak ilerledikçe ekibinizi güçlendirecek yeteneklere ve eşyalara sahip olabilirsiniz. Yalnız çok kolay bir oyun değil. Yalnızca gerçek mobil oyun gurmelerine özel bir oyun desek yanlış olmaz. TapTap uygulamasından bu oyunu araştırdığınız zaman, indirmek istediğiniz zaman hangi ülkelerde desteklendiğini size zaten uyarı olarak gösterir.
Ve bu oyunu oynayabilmeniz için Planet VPN'in premium versiyonuna ihtiyacınız var. İlk başta hatırlattığım gibi fiyatlar zaten uygun ve 10 arkadaşınızı ya da daha azını ikna ederek Planet VPN'in premium versiyonunu satın alarak bu oyunu ve buna benzer birçok kısıtlamalı oyunu sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Mesela diyelim ki sadece bu oyun için VPN kullanmak istiyorsunuz. Premium sürümü satın aldığınız zaman Planet VPN'in ayarlar kısmından VPN özelliklerini sadece bu oyunda kısıtlayabiliyorsunuz. Yani internet bağlantınız sadece bu uygulama için VPN ile bağlanıyor. Diğer uygulamalarınızı VPN'siz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu özellik bence oldukça kullanışlı. Deadly Dudes 2D yandan görünüm nişancı oyunlarını sevenler için güzel tasarıma sahip bir oyun. Benim en sevdiğim yönü harbiden çok ilginç ve güzel tasarıma sahip karakterlerin olması. Oyunda amacınız etapları tamamlamak ama gacha sisteme sahip olduğu için ücretsiz giriş etkinliklerini takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü hiç para yatırmadan oynayacaksanız bu etkinlikler sayesinde gacha sistemden birazcık kahraman alabilirsiniz. Bu da oynanışınızı baya kolaylaştırır. Oyunun silah çeşitliliği kesinlikle güzel ve ilerledikçe düşmanların zorlaşması ise pay to win gibi gelebilir. Ama bu bence oyunu daha uzun süre oynamanıza sebep oluyor. Uzun saatler oynarsınız, sadece gacha sistem çok cömert değil. Yeni karakter açmak biraz zor olabilir. Ve bu oyunun da desteklendiği ülkelerde Amerika olduğu için Planet VPN'in ücretsiz sunucularını kullanabilirsiniz. Eğer USA olmaz ise birazcık deneme yanılma yöntemiyle diğer sunuculara göz atabilirsiniz. Geldik Cargo Hunters'a. Birçoğunuzun hoşuna gidecek ortalamanın üstünde grafikleri olan ve özellikle Arena Breakout tarzı haritadan kaçış oyunlarını seviyorsanız Cargo Hunters'ı dikkatli izleyin. Bu oyun aslında açık dünya tasarımına sahip ve PvP, PvE diye tabir ettiğimiz yapay zeka ve gerçek oyuncularla aynı anda oynadığınız bir üçüncü şahıs nişancı oyunu. Karakteriniz gördüğünüz gibi bir robot dostlar ve kendinizi geliştirmek için parçalar toplamanız gerekiyor ve tabii ki belli başlı değerli malzemeler de işinizi görür. MMORPG kıvamında olduğu için eşya satıp eşya almak önemli bir konumda. Yani uzun süre oynayabileceğiniz bir oyun. Farklı bir tat arayanlar bence kesin göz atsın. Yine Planet VPN'in ücretsiz sunucusu Amerika ile oynayabileceğiniz bir mobil oyun. Ve geldik herkesin sorduğu ve ne zaman çıkacak diye merak ettiği oyun Rainbow Six Siege Mobile. Aslında oyun şu an soft launch olarak yayınlanıyor ama global sürümün ne zaman çıkacağı belli değil. Bence R6 Mobile çıkışı ile büyük bir mobil oyuncu kitlesini etkileyecek ama Ubisoft'un mali anlamda zorluk yaşaması bu oyunun pazarlamasına bütçe ayırmamasına sebep oluyor. Arjantin, Kanada, Şili, Kolombiya ve Meksika gibi ülkelerde oynanabiliyor. Bu ülkeler Planet VPN'de bulunuyor ama premium sürümde. Rastgele bu ülkelere özel VPN'leri gidip Google Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz ama unutmayın, ücretsiz VPN'ler gerçekten güvenli olmayabilir. Tüm verilerinizi çekebilir ve çok daha hassas bilgilerinize ulaşabilir. Planet VPN gibi uzun süredir sektörde olan, milyonlarca değerlendirmesi olan bir VPN'i kullanmak sizin açınızdan her türlü daha karlıdır. Üstelik online bir oyun oynayacağınız zaman hızlı sunucular çok önemlidir. Planet VPN oyunlar için özel optimize edilmiş sunuculara sahiptir. Düşük ping sayesinde daha iyi bir oyun deneyimi yaşarsınız. Bu oyunların hangisini çok sevdiniz dostlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi gelin Roblox ve Discord'da nasıl kolay bir şekilde bağlanabilirsiniz bunu anlatayım.
Çok basit. Zaten Planet VPN'in ücretsiz sunucuları bunun için ideal. Mail adresinizi bile vermeye gerek kalmadan tarayıcınız veya direkt PC mobil uygulaması üzerinden istediğiniz sunucuya bağlanıp Roblox oynayabilir ve Discord'da kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. İlk olarak Planet VPN'i indirin ve daha sonra Roblox'u indirin. VPN açıkken Roblox'a girin ve oynamaya devam edin. Önemli bir hatırlatma da yapmak istiyorum dostlar. Buradaki oyunların birçoğuna VPN'siz de girebilirsiniz. Ama en son gelen güncellemeleri alamadığınız için oyuna erişiminiz kesilebilir. Bu yüzden şöyle bir yöntem izlemenizi tavsiye ederim. VPN açıkken telefonunuzun ayarlar kısmından yeni bir Gmail oluşturun ve VPN açıkken bu Gmail'e giriş yapın. Ve oynayamadığınız oyunlara güncelleme geldiyse bu yöntem sayesinde oyunun oynandığı ülkeye bağlanarak Google Play Store üzerinden oyunu güncelleyebilirsiniz. VPN açıkken yeni bir Gmail hesabı açmak o ülkenin Google Play Store'una bağlanmak için en iyi yöntemlerden biridir. Ve tekrardan hatırlatıyorum. Unutmayın, bir VPN sadece oyunlar için fayda sağlamaz dostlar. VPN'ler internet ortamında gizli ve güvenli kalmanızı sağlar. Özellikle halka açık Wi-Fi noktalarında, kafelerde, havaalanlarında Wi-Fi'ye bağlanıyorsanız gerçekten güvende değilsiniz demektir. Bu tarz ücretsiz ve güvenlik yöntemleri gerçekten düşük yerlerde VPN hizmetlerini kullanarak ve özellikle Planet VPN'i kullanarak tamamen güvende kalabilirsiniz. Premium sürümün çok çok daha fazla avantajı var ve bu tarz bir kullanım kolaylığı sunması, yani 10 arkadaşınıza bir premium hesabı kullanabiliyor olmanız bence mükemmel bir özellik ve mükemmel bir kolaylık. Gerekli tüm bağlantıları açıklamalar kısmına bırakıyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.